Merhaba arkadaşlar, Doktor Süleyman Özer ben. Sizlerle liposuction ameliyatı hakkında en çok sorulan soruları konuşacağız.
Hocam, liposuction zayıflatır mı? Ameliyattan sonra kilo alınması durumunda yağ alınan bölgelerde tekrar aynı yağlanma oluşur mu? Liposuction ameliyatından sonra fazlaca ağrı oluyor mu?
Bence yani bu soruyu soruyorsanız bu ameliyata hazır değilsiniz diyorum. Çünkü bu ameliyatı oluyorsanız... Merhaba arkadaşlar, Doktor Süleyman Özer ben. Bugün sizlerle liposuction ameliyatı hakkında en çok sorulan soruları konuşacağız.
Hocam merhabalar. Liposuction nedir ve nasıl yapılır?
Liposuction vücutta istenmeyen yağların vakumlu bir cihaz yardımı ile vücuttan alınması ameliyatının ismi. Yani yağları vücutta büyük bir kesi olmadan sadece kanül çapında ufak iki milimetre uzunluğunda kesiler yapılarak kanül yardımıyla ve vakum sistemiyle istenmeyen yağlar dışarı alınıyor.
Hocam, liposuction zayıflatır mı?
Liposuction bir zayıflama ameliyatı değil, vücut şekillendirme ameliyatıdır. Ne demek bu? Evet, liposuction yaptığımız insanın vücudu gözle görülür şekilde zayıflıyor. Giydiği kıyafetlerin bedeni bile küçülebilir ama tartıya çıktığında ciddi bir fark görmeyecektir. Neden? Çünkü bizim liposuction'la alacağımız yağların bir üst limiti var. Bu da genelde litre bazında vücut ağırlığının yüzde onu. Ne demek bu? yetmiş kiloluk bir hastadan en fazla yedi litre yağ alabilirsiniz. Bunu da tartıya koyduğunuzda üç buçuk kilo civarında gelir. üç buçuk kilo da ciddi bir kilo sayılmıyor. Kilo problemi olan bir hasta için. O yüzden biz liposuction'ı aşırı derecede kilolu, vücut kitle indeksi otuzun üzerinde hastalara önermiyoruz. Yaptığımız durumlar var mı? Var. Nasıl yapıyoruz? Hastanın vücut kütle indeksi yüksektir ama hasta kolundaki yağlardan rahatsızdır. Kolundaki yağlardan kurtulmak istiyordur. O zaman bu ameliyat yapılabilir. Ama bize gelip hocam benim şu yağları komple alalım, ben zayıf bir insan olayım diye geldiği zaman biz önce ideal olmasa bile en azından bir miktar kilo vermesini, ondan sonra bu ameliyat için bize başvurmasını söylüyoruz. Çok aşırı kiloluysa zaten eğer yeterince diyet ve egzersiz denemiş, kilo verememişse yine genel cerrahi bölümünün, genel cerrahi doktorlarının yaptığı mide küçültme, bypass gibi kilo vermeye yardımcı ameliyatlar var. Onlar için genel cerrahiye konsülte ediyoruz hastaları.
Hocam, sıklıkla duyduğumuz teknolojik cihazlar mevcut. Lazer, plazma gibi. Bu tür cihazlarla yapılan operasyonlar daha iyi bir sonuç mu veriyor?
Bunlara biz yardımcı cihazlar diyoruz. Her ameliyatta yardımcı teknolojik cihazlar var, mevcut. Dahası da üretilmeye başlıyor. Bunlar tabii ki bizim için güzel birer silah.
Ben lazer çok kullanmıyorum. Daha çok Vaser kullanıyorum. Bir de plazma kullanıyoruz. J plazma kullanıyoruz. Vaser ne işe yarıyor? Şimdi bu yağları biz alacağımız zaman bir sıvı enjekte ediyoruz. Hem hastanın ağrısı olmasın ameliyattan sonra hem de oradaki travmayı, enflamasyonu daha az yaşatalım hastaya ve vücuda. Biz bu sıvıyı verdikten sonra kanüller yardımıyla yağları alıyoruz. Ne demek bu? Bu kanüller yağları fiziksel olarak parçalıyor ve kanüllerin bağlı olduğu cihaz negatif basınçla bu parçalanmış yağları alıyor. Bu cihazlar, özellikle Vaser, yağı bir enerjiyle parçalıyor. Vaser'ı kullanıyoruz ama rutin olarak her hastada illa Vaser kullanalım demiyorum. Ekstra bir maliyet getiriyor. Ekstra olarak ameliyatı bir miktar uzatıyor. Daha çok aşırı sıkı yağ dokusu olan hastalarda, revizyon ameliyatlarında daha önce ameliyat olmuşsa kullanıyoruz. Yani yüzde seksen hastada evet Vaser kullanıyoruz ama her hastada kullanmak zorundayız diye bir şey yok. Klasik liposuction yöntemiyle de oldukça iyi sonuçlar alınıyor. Plazma ise yağ parçalama özelliği olmayan, cildi ve cilt altındaki dokuyu sıkılaştırma özelliği olan bir cihaz. Bunu niye kullanıyoruz? Aynı anda kullanılıyor bu arada. Vaser'la yağlarımızı parçaladık. Yağ, liposuction'la yağlarımızı aldık. En son ameliyatın sonunda da J plazmayla cildi sıkılaştırdık. Bunu da radyo frekans enerjisiyle yapıyor. Neden buna ihtiyaç duyuyoruz? Eğer hastanın cildi çok sıkı değilse, bir de siz oradaki yağları alırsanız ciltte sarkma riski oluyor veya gevşeme riski oluyor. Bunu minimalize etmek için, bu riski en aza indirmek için J plazma cihazını oldukça sık kullanıyoruz.
Hocam, liposuction işleminden sonra hasta kesin sonucu ne süre sonra görür?
Aslında ameliyat masasında sonuç belli oluyor ama oldukça fazla ödemle iyileşiyor hastalar. Üçüncü, dördüncü günde özellikle tartıdan uzak durmalarını söylüyoruz. Tartıya çıkarlarsa üzülürler. Çünkü olacak olan şey ameliyata girdiği ağırlığından daha fazla bir ağırlık görmesidir tartıda. Ama bu kısa bir sürede geçiyor. Hatta son yıllarda artık rutine bindirdik. Liposuction'dan sonra üçüncü, dördüncü günde hastanın ağrı eşiği iyiyse ikinci günde masaja başlıyoruz. Oradaki ödemi manuel masajla dışarı alıyoruz ve çabuk geçmesi için her gün masaj öneriyoruz hastalarımıza. Kliniğimizde de bu hizmetimiz mevcut. Hastalar uzakta oturuyorlar, başka şehirden, başka ülkeden de geliyorlar bize. Yoksa şehir dışından ve yurt dışından gelen hastalarımız için de gittikleri yerde mutlaka lenf drenaj masajı yaptırmalarını öneriyoruz. Bu hem cildin daha güzel, daha pürüzsüz olmasını sağlıyor hem de iyileşmeyi hızlandırıyor.
Liposuction ameliyatından sonra fazlaca ağrı oluyor mu?
Bence ağrılı bir ameliyat. Evet, bir kesi yok, dışarıdan görünen bir pansuman yok ama ağrılı bir ameliyat çünkü yaptığınız alan geniş bir alan. Yani karın bölgesine yaptığınız zaman tüm karında az da olsa bir travma oluyor ve bunu, yani enflamasyonu hasta ağrı olarak hisseder.
Bütün liposuction ameliyatlarında diren kullanılıyor mu?
Dren kullanma zorunluluğu yok bu ameliyatta ama biz kullanıyoruz. Ameliyat bölgesinde biriken sıvı drene gelsin ki hastada daha az ödem ve daha hızlı iyileşme süreci olsun diye.
Ameliyattan sonra kilo alınması durumunda yağ alınan bölgelerde tekrar aynı yağlanma oluşur mu?
Bu soruyu hasta bana sorduğu zaman, <laughs> yani bu soruyu soruyorsanız bu ameliyata hazır değilsiniz diyorum. Çünkü bu ameliyatı oluyorsanız artık kilonuz, yaşam tarzınız, her şeyiniz oturmuş olmalı. Kilo alırsam diye bir soruyu artık beyninizin sormaması lazım. Yani kilo alma riskiniz çok yüksekse bu ameliyatı olmamalısınız. Kilo alırsanız özellikle ameliyat olmamış bölgelerde yağlanma olur. Ayrıca daha da aldığınız zaman ameliyat bölgesinde de yağlanma olur. Ve bu yağlanmanın düzensiz olma riski de mevcut.
Liposuction ameliyatlarını hangi aylarda yaptırmak daha uygun olur? Yaz aylarında yapılmasının bir mahsuru var mıdır?
Teknik olarak, yani tıbbi olarak yazın yapılmasının bir zararı yok. Ama biz özellikle Temmuz-Ağustos aylarında önermiyoruz. Yani ülkemiz için konuşuyorum tabii. Neden? Çünkü bu ameliyattan sonra dört altı hafta süreyle bir korse giydiriyoruz hastaya ve bu korseler sentetik korseler. Bayağı vücut ısısını artıran korseler. Konforsuz olur. Eğer hasta yazlıkta, evinde olacaksa, dışarı çıkmayacaksa, klimalı odada oturacaksa yapılabilir. Ama çok da gelmiyor hastalar zaten. Hastalar da bu konuda bilinçli. Daha çok kış aylarında, yani Eylül'den Nisan'a kadar daha çok yapıyoruz bu ameliyatları.
Liposuction ameliyatı ile selülitlerden kurtulmak mümkün müdür?
Bence selülit tedavisi için en etkili yöntem liposuction. Tabii kadınlar bu konuda sıfır selülit istiyorlar. O çok mümkün değil. Yani ameliyatta olsanız sıfırlanmaz ama özellikle gerçekten selülit görüntüsü varsa, çoğu kadında selülit görüntüsü olmadığı halde özellikle bacak bölgesinde böyle tutup sıkıştırarak bakın hocam selülitim var derler. Öyle bir şey yok. Onu yani onu yaptığınızda herkeste o görüntü oluyor. Ama gerçekten böyle bir travma, yani bir baskı olmadan direkt bakıldığı zaman özellikle bacak bölgesinde bir selülit görüntüsü varsa burayı liposuction'la ve gerekirse J plazmayla daha iyi hale getirmek mümkün.
Liposuction dendiğinde direkt karın bölgesi akla gelir. Bu işlemi yaptığınız bölgeleri hızlıca alabilir miyiz hocam?
Boyundan ayağa kadar her yere uygulanabiliyor. Tabii ki en çok karna yapıyoruz. En çok karın bölgesinde yağlanma oluyor ve hastalar da en çok karın bölgesindeki yağlanmadan şikayetçi oluyor. Erkeklerde göbekten daha çok yanlarda simit diye tabir edilen bel bölgesinde yağlanma oluyor. Erkekler orası için daha çok başvuruyorlar. Yine erkeklerin memesinde olabiliyor. Sırt bölgesi, bel bölgesi, iç uyluk bölgesinde, dış uylukta oluyor. Yine alt bacakta yağlanma olabiliyor bazı hastalarda. Her yere liposuction uygulanabiliyor.
Hocam bizim sorularımız bu kadar. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Liposuction ameliyatı olmayı planlıyorsanız, eğer fazla kilolarınız varsa onlardan kurtulduktan sonra doktora başvurmanız daha iyi sonuç elde etmenizi sağlayacaktır. Hoşça kalın.